Sayın Sabri Tümer'e konuşması için teşekkürlerimi sunuyorum ben de. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Nazım Ekren'i konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer başkanlarım, kamu ve özel sektörün değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, bugün Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği'nin düzenlediği iki bin otuz yılında muhasebe uzmanlarının geleceği ve ekonomik gelişmelerdeki rolü konulu kongreye hoş geldiniz diyorum. Üniversitemiz ile Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği arasındaki bu ilişki artık diyebiliriz ki geleneksel hale geldi. Hemen hemen her dönemde değerli dostlarla, büyüklerle ve meslektaşlarımızla bu tür etkinlikleri düzenliyoruz. Üniversitemizi tercih ediyorlar. Bir daha tercih ettiklerinden dolayı da ben teşekkürlerimi kendilerine arz ediyorum. Değerli katılımcılar, muhasebe ile ilgili elbette çok farklı tanım yapılabilir. Çok değişik yaklaşımlar da geliştirilebilir. Burada detayı tartışılacak, farklı boyutları ele alınacak. Ama şöyle bir yaklaşım en azından muhasebenin ya da muhasebecilik mesleğinin nelere odaklanması gerektiği konusunda da bize önemli ipuçları verebilir. Muhasebeyi bireysel, şirketler ve toplum bazında imkan ve kaynakların kayıt ve sınıflandırılmasını yapmak olarak tanımlayabiliriz birinci boyut olarak. Bu bireysel anlamda muhasebecilerin üstlenmesi gereken rol ve fonksiyonu da işaret etmektedir. Ama belki daha önemli olan bu imkan ve kaynakların etkin ve verimli kullanılıp kullanılmadığını, alternatif maliyetlerine uygun bir işlemin söz konusu olup olmadığını da yine muhasebe konseptinin muhasebeci dostların yapması gerekir ki bu da toplumsal bazda bir işlemdir, operasyondur. Ona da sosyal sorumluluk adını verebiliriz. Ekonomik gelişmeler sürecinde bakıldığında nasıl bir ilişki kururuz ya da nasıl bir ilişki kurmak gerekir diye bakıldığında yine ekonomik gelişmeleri bir iktisatçı olarak, bir akademisyen olarak şöyle tanımlamak, bir yaklaşım geliştirmek de mümkün. Aynı şekilde bireylerin, şirketlerin ve toplumun refahının artmasını sağlayan her türlü iş, işlem ve faaliyetleri de ekonomik gelişmeler olarak adlandırabiliriz ana hatlarıyla.
Böyle baktığımızda muhasebecinin ya da muhasebe konseptinin özel bir önemi olduğu da ortaya çıkmakta. Yine çok dar tanım içinde düşündüğümüzde bireylerin faydalarını arttırmaları, şirketlerin de karını arttırmaları temel amaç ise muhasebeci burada gerçekten en kritik rol ve fonksiyonu oynayan en önemli kurum olarak ortaya çıkmakta. Muhasebenin bu süre içinde veya bu konsept içinde iş işlem ve faaliyetlerinin hem yönünü hem içeriğini, kalitesini, şeklini belirleyen en önemli kurumdur, konsepttir ve mekanizmadır. Bu bağlam içinde Sayın Bakanım da bizde uzun süre öğretim üyeliği yaptı. Türkiye'de çok nadir üniversitededir muhasebe denetim bölümünün olması. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Ticari Bilimler Fakültesi'nde de muhasebe denetim bölümümüz var. dört yıllık lisans eğitimi veriyoruz. Aynı şekilde yüksek lisans ve doktorayı da aynı başlık altında yine Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde sunuyoruz. Bunu şu, şunun için sizlerle paylaşıyorum. Hem muhasebe hem yeminli mali müşavirlik ya da serbest muhasebeci mali müşavirlik mesleğiyle, arkadaşlarla, dostlarla akademik ve iş dünyası işbirliğini birlikte yapmaktan oldukça da memnunuz. Başarılı geçmesini diliyorum bu konferansın, bu kongrenin, bu zirvenin. Emeği geçenleri özellikle tebrik ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.